Pazardan iki bağ kadar semizotu aldım. Çok güzeldiler. Hem de kökleri toprağa bağlı olanlardan aldım. Şimdilerde böyle kökü de yeşil yeşil duran semizotları var. Bunlar arkadaşlar çok vitaminli, çok şifalı semizotları. Bunların pek çok yemeği oluyor. Çiğden bile yenilebilir ama çok kumlu oluyorlar. Gördüğünüz gibi kökü hemen toprakta, hemen ucundan biti veriyorlar. Dolayısıyla bunları çok çok iyi yıkamak lazım. Böyle ince saplı olanları da var. Bir bağın biri, büyük bir bağın birisi. Böyle ince saplıydı arkadaşlar. Bunu yemeğimin içerisinde kullanacağım. Bir de böyle diğer bağ da kalın saplıydı. Gördüğünüz gibi sapları iri iri. Onları da diple yapacağım. Onun için kullanacağım. Dolayısıyla öncelikle bunları güzel bir şekilde yıkamamız lazım. Yıkamadan önce hafifçe şöyle vurun yere arkadaşlar. Kumu toprağı varsa dökülsün. Daha sonra bol suyu, soğuk suyun içerisinde, ki bu kelebek yaprağı gibidir, hemen sönüverir. Bol soğuk suyun içerisinde iki üç kez yıkadığınız zaman çok güzel bir şekilde temizlenecektir. Hemen de kurutun ama.